छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये है, छाया आसमां
जहाँ झूमे ज़मीं आसमां।
देखो झूमता गगन।
मुझे छू गया है झूमता गगन ये।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatini seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına bu sıcak günlerde yaz tatilindeyseniz de izliyorsunuz ve videomu uyguluyorsunuz. Hepinizi seviyorum, hepinizi öpüyorum. Her videomda söylüyorum. Destekleriniz benim için ziyadesiyle güzel, ziyadesiyle önemli. Ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilir, videomu beğenebilir ve istediğiniz her konuda bana ulaşabilirsiniz. Mert Cücü Instagram ve 545 790 1191 WhatsApp telefon numaramdan bana ulaşabilir. Tarot, fal, kahve, ritüel, burç uyumu, ilişki uyumu, tılsımlar, dualar, onlar bunlar. Ne isterseniz destek alabilirsiniz. Geç de olsa mutlaka geri dönüş sağlıyor olacağım. Daha önce buna benzer bir başlıkta ama farklı bir içerikte video çekmiştim. Ve at gibi giden it gibi geri gelecek başlıklı videoma hoş geldiniz. Ne yapacağız? Hepsini anlatıyor olacağım. Her zaman olduğu gibi temiz bir kağıda ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Ve bir tane de kaleme. Kalemin şekli, kalemin rengi, kalemin boyutu, onun rengi, bunun rengi hiç önemli değil. Sadece önemli olan enerji. Bunu her zaman söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar at gibi giden it gibi niye döner? Eğer ki bizi mutsuz ettiyse döner. Bu video nasıl etkili olur onu anlatacağım. Eğer aldatıldıysanız, eğer gereksiz yere terk edildiyseniz, eğer acı çektirildiyseniz, eğer sizi üzdülerse at gibi giden eşek gibi it gibi geri dönecek. Bunu unutmayın. Dönmek zorunda. Eğer ki bir eşitlik varsa bu hayatta hiç kimse yaptığını ödetmeden, hiç kimse yaptığını ödemeden ölüp gitmeyecek bu diyarlardan. Bu böyle gelmiş böyle gider. O yüzden de eğer haksızsanız mutlaka işe yarayacak. Haklıysanız mutlaka işe yarayacak. Eğer haksızsanız da biraz daha dizginlemenizi istiyorum kendinizi. Hani hırsımdan yapıyorum, egomdan yapıyorum da diyorsanız yapabilirsiniz, tercih sizin. Ama biraz daha duygularınızı dizginlemenizi, biraz daha relax olmanızı istiyorum. Ne yapıyoruz? 5 defa kendi adınızı yazdınız. 5 defa onun adını yazdınız. 5 defa bana, 5 defa dön yazdınız. Aşağı satır başına iniyorsunuz. Bana dön, bana gel, köpek gibi geri gel, köpek gibi pişman ol, bensiz yapama, bensiz olama, öl, bit, geber, işe sıç. <laughs> Ne istiyorsanız yazabilirsiniz arkadaşlar. Biraz aşağıya evrene, Tanrı'ya her zaman olduğu gibi teşekkürümüzü ediyoruz. Onu bana getirdiğin için teşekkür ederim.
Ya da onu pişman ettiğin için ya döndürdüğün için neyse. Biraz aşağıya isim, soyisim, imza. Hemen kağıdı katla, tarih ve saat yaz. Tekrar kağıdı katla ve küçük bir kağıt elde edene kadar bu kağıdı katla. Bu videodaki içerikte bunu yaparken enerjimiz onun pişman olduğunu hissetmek. Onun döneceğini hissetmek. O dönecek, o pişman. Madem hızlı hızlı gitti, bokunu döke döke gitti at gibi, eşek gibi, köpek gibi de geri gelecek arkadaşlar. Hele sizi üzdüyse, kırdıysa özür dilemeden gitmeyecek geri. Bunu unutmayın. Ha bana kalırsa devam etmem ben ilişkime. Sesli düşünüyorum. Danışmanlıklarımda da bunu söylerim. Eğer karşı tarafın olumsuzluğunu gördüysem mutlaka söylerim. Hayır derim, buna devam etme abi. Bu sana uygun değil. O yüzden ben olsam böyle bir anda beni bırakıp giden bir insana tekrar geri dönmesini istemem. Dönse de hırsımı, öfkemi alır, ağzına bir güzel sıçar. Daha sonrasında postayı eline veririm, sepeti eline veririm, gönderirim. Onu söyleyeyim. Bence siz de böyle yapın. Tekrar devam etmeyin ilişkinize. Çünkü güzel olsaydı gitmezdi, güzel olsaydı bitmezdi, güzel olsaydı bırakıp gitmezdi. O yüzden de bence devam etmeyin arkadaşlar. Bu videoyu güzel bir şekilde izliyorsunuz. Tekrar tekrar izliyorsunuz gerekirse. Anlamadığınız yeri açın, tekrar dinleyin. Yazın bana WhatsApp'tan ya da danışmanlık isteyin. Mutlaka yardımcı olurum. Aşağı kısmına yorum atın. Anlamadığınız bir yer olursa yazın. Tek yapmamız gereken inanç olacak. Geri geleceğine inanmak. Yani kağıttır, odur budur, bunlar palavra. Tam anlamıyla yani kağıttır, onlar, bunlar materyaller. Bunlar önemli değil. İnanç önemli olan. Kalbinizden, gönlünüzden bunu karşı tarafa iletmek arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna geldik. Ben her pazartesi, her cuma saat 12'de videomu atıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Danışmanlık isterseniz WhatsApp'tan ya da Mert Cücü Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.